Herkese merhaba, Scratch'in ikinci eğitim videosuna hoş geldiniz. Bugün e, farklı bir arayüzle sizinle birlikteyim. E, geçen videoda gösterdiğim gibi e, Scratch'in masaüstü programını kullanabildiğiniz gibi web sitesinden de bir hesap açıp onu da kullanabilirsiniz ki bence daha iyi olur. En azından yaptıklarınızı kaybetmezsiniz ve daha sonra e, kaydetmeyle uğraşmazsınız. Burada zaten yaptıklarınız hep içerisinde kaydoluyor. Benim kendi bir hesabım var. İsterseniz takip edebilirsiniz. Özge Şahin yirmi yedi otuz diye. Ee, böyle profilim, kendiminkiler, hesap ayarları ve çıkış diye bölümlere ayrılmış. Çıkışa tıklayalım. Scratch'a katıl dediğiniz zaman bir mail adresiniz varsa hemen e, kayıt olabilirsiniz. Ben şimdi hemen kendi hesabımda giriş yapıyorum. E, burayı sevmemin en, e, en önemli sebeplerinden bir tanesi keşfet kısmının olması. Bu keşfet kısmında normalde evet bazı blokları bileceksiniz, öğreneceksiniz. Onlarla işlem yapmaya başlayacaksınız. Fakat e, bir yerden sonra nasıl bir şey yapmalısınız gibi aklınıza bir şey gelmeyecek. O tarz sorunlar yaşayacaksınız. E, dolayısıyla bunları izleyip bakıp işte insanlar neler yapmışlar onlardan feyz alıp yeni şeyler üretebilirsiniz kendinize. O yüzden ben burayı seviyorum. Bakıyorum arada. Ama kendim burayı çok kullanmıyorum ama size tavsiye ederim burayı kullanın. Şimdi ben burada burayı kullanarak bir şeyler yapacağım. Kendiminkilere tıkladığım zaman burada herhalde yaptığım bir tane ders içerisinde bir uygulama var. Fal uygulaması çok sevilmişti. Göstereyim bunu da size nasıl bir şey yapmışız. Buraya yönergeler, notlar, tak-, takdirler onları yazabilirsiniz. Evet, yeşil oka tıkladığınız zaman başlıyor. Evet, bir falcı bayanımız var. Bunun bir tahmin oyunu olduğunu söylüyor. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi öğrencilere anlatmak istediğim zarın e, bir kere tıklanabilir olduğu. İkinci kez tıklanmıyor. Evet, bize tavsiyelerimizi verdi ve sonra program bitti. İkinci kez tıklayamıyoruz. Yeşil oka tıklamamız gerekiyor. E, bunu veri kısmından değişken oluşturarak tıklama olayını kontrol etmiştik. İçeriğine bakarsak aslında çok basit iki tane karakterim var. Sahneyi değiştirmişim. Burada dediğimiz gibi ee, bir sürü tahmine gelecek olan yazılar yazılmış. Basit bir şey, bunu da daha sonradan yaparız. Şimdi kendimizinkine geri dönersek eğer, bugün yapacağımız programa geri döneceksek eğer, geri dönecek olursak eğer, ee, bugün ne yapacağız? Hareket kısmından bir şeyler yapacağız. Ee, olaylar ve hareketi kullanacağız. Olayları kullanmamızın en önemli sebeplerinden bir tanesi şu yukarısı şöyle bombeli olanlar. E, demek oluyor ki daha bunun üzerine herhangi bir şey gelemez. Yani bu bizim başlangıç kısmımız olacak. İlk önce bunu kullanmamız gerekiyor. Zaten e, işin algoritması da burada bir başlangıç ve bir bitişinin olması gerekiyor. E, algoritma neydi? E, bir işlemin çözülebilmesi için, bir problemin çözülebilmesi için, e, adımlar bütünüydü. Yani en basit haliyle bu şekilde anlatılabilir herhalde. Bir işlemi yapabilmek için işte adım adım izlenecek yol diyebiliriz. Daha bir sürü şey söyleyebiliriz algoritma ile ilgili. Şimdi oraları çok karıştırmayalım. Daha sonra gireceğim çünkü o konuya. Evet, tıklanınca diyorum hareket kısmına geliyorum. on adım git diyeceğim. E, tıkladım. on adım hareket etti. E, fakat bu bana çok yeterli gibi gelmedi. E, buraya tıkladım. elli adım gitsin. Tıklanınca elli adım gitti. Tekrardan tıklıyorum. Kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi burada en önemli şeylerden bir tanesi ve size anlatmak istediğim en önemli şeylerden bir tanesi, bir proje oluşturduğunuz zaman karakterlerin mutlaka ilk başlayacağı yeri e, hareketli bir karakterse belirlemeniz gerekiyor. Bu da geçen videoda anlattığım gibi şu X ve Y koordinatlarıyla e, ayarlayacağız bunu. Diyelim ki ben karakterimin hep başlangıçta buradan başlamasını istiyorum. Zaten hemen şuradaki X ve Y koordinatları değişti. Bu koordinatları alacağım ve tıklanınca sen buraya git diyeceğim. Çünkü senin yerin, mekanın burası ve ben yeşil tuşa bastığım zaman her ne programın içerisinde hareket ediyorsan et, hep buradan başlayacaksın diyeceğim. Ve ben kedi karakterimin hep sağ tarafa doğru bakmasını isteyeceksem eğer, yani programın içerisinde kedimin bakış yönü değişecekse bile yeşil oka tıkladığım zaman kedi hep sağ tarafa doğru bakacak. Şimdi bu ayarlamaları yaptıktan sonra alt kısma geleceğim. Diyeceğim ki işte bu bunlar olsun. Sonra elli adım gitsin ve sol yönüne dönsün. Şimdi e, bunu çok hızlı yapacak tabii ki. Görelim. Evet, hemen hızlıca yaptı. Yeşil oka tıkladım. Tekrardan hızlıca gerçekleştirmiş oldu. Şu araya bir saniye bekle eklersem eğer biraz daha görünür şekilde yapacaktır. Evet, e, demek ki neymiş? Hareket kısmından öncelikle bizim karakterimiz her neyse onun ilk hallerini belirlememiz gerekiyor ve daha sonra yapılacak işlemler her ne olursa olsun başa döndüğümüz zaman karakterim tekrardan eski haline geri dönecektir. Bunları buradan çıkartıp, şunu da şuradan çıkartıp olaylar kısmından bu kukla tıklanınca kodunu alırsam eğer buraya koyuyorum ve şu anda karakterim herhangi bir işlem yapmıyor. Başlangıç noktasına geri döndü. Karakterime tıklıyorum ve elli adım gidip eksi doksan yönüne döndü. Şimdi karakterimin ben böyle tavana doğru dönmesini değil de daha düzgün bir dönüş yapmasını istiyorsam eğer dönüş izinlerinden şu ortadakini seçersem eğer, yani sağa sola dönebilsin sadece dersem eğer daha düzgün bir sola dönüş gerçekleştirmiş olur. Tekrardan yeşil oka tıklıyorum. Karakterime tıklıyorum. Evet, elli adım gidip sol tarafa doğru dönüyor. En başta da şu istediğim yerlere yerleşmiş oluyor.
Hareket kısmına tekrardan geri dönersem on beş derece dön, on beş derece dön diye iki tane, e, bloğum var. E, bu on beş derece sağ, on beş derece sola doğru dönüşten bahseder. E, bunları da değiştirebiliriz. kırk beş derece dönsün mesela. Şunu atayım. kırk beş derece sağa dönüş gerçekleştirecek. Karakterime tıkladığım zaman elli adım gitti. kırk beş derece döndü. doksan derece dönsün bir de. Evet. Burada herhangi bir dönüş gerçekleştirmedi. Bunun sebebi bizim dönüş iznimizi, e, sağa sola dönebilsin olarak ayarlamamızdan kaynaklanıyor. Dönüş iznini üç yüz altmış derece yaparsam eğer o zaman bir dönüş gerçekleştirmiş olacak. Tekrardan yeşil oka tıklıyorum. Karakterime tıklıyorum. doksan derece döndü. Şimdi yirmi derece dönsün istiyorum. Tekrardan tıkladım. Evet, yirmi derece döndü. Demek ki neymiş? Buradaki dönüş izinleri bizim için önemliymiş. O yüzden şuradaki dönüş izinlerine dikkat edeceksiniz. Daha sonra eğer ki ben karakterimin klavyenin ok tuşlarıyla hareket etmesini istiyorsam, yani ileri geri, sağa sola, yukarı aşağıya şeklinde hareket etmesini istiyorsam, o zaman olaylar kısmından boşluk tuşu tıklanınca, basılınca, e, bloğunu alıp şu içindeki, e, tuşlarla hareket etmesini sağlayacağım. Önce yukarı ok tuşu basılınca hareket kısmından doksan yönüne dön yerine yukarı yönüne dön, on adım git ve aşağıda kenara geldiysen sek diye bir komutum var. Kenara geldiysen sek şu dört tane kenara geldiği zaman karakterim sahnenin dışına doğru gitmeyecek ve orada duruş gerçekleştirecek. Bunun sağ tıklayıp kopyasını çıkartıyorum. Aşağı için yapıyorum ve şurayı da aşağı olarak değiştirmeyi unutmuyorum. Tekrardan kopyasını çıkartıyorum. Sağa döndürüyorum ve bunu da sağ yapmayı unutmuyorum. Kopyasını çıkartıyorum. Sol yapıyorum ve alt kısmı da eksi doksan olarak sol yönüne çeviriyorum. Şimdi yeşil oka tıklamama gerçi gerek yok ama mekanı burası. Klavyeden tuşlarımı bastığım zaman evet hareketini yapıyor. Eğer ki ben bu şekilde dönsün istemiyorsam yine sağ sola dönebilsin olarak ayarlayıp kedimin tavana doğru bakmamasını, sadece yüzünü çevirmesini sağlayabilirim. Farkındaysanız bacakları sürekli açık bir şekilde karakterim gidiyor. Ben bunu, e, bu şekilde değil de kılıklardan göstermiştim. İki tane kılığı vardı ve Kedim yürüyor gibi gözükmeye kılık olarak müsaitti. E, dolayısıyla şu araya görünüm kısmından, yani böyle bu arada görünümsel herhangi bir özellikle değişiklik yapacaksam ben eğer, işte kılık gibi, e, büyümek gibi, işte konuşmak gibi, kostüm gibi, renk gibi, e, bu tarz değişiklikler yapacaksam bunu görünüm bloğunun altından yapacağım. E, şimdi burada sonraki kılık diye bir, e, şey var. Sonraki kılığı şunun arasına eklediğim zaman karakterim yürüyormuş gibi gözükecek. En başta yalnız kılık olarak hep demiştim ya en baştaki halini belirtmem gerekiyor diye. Kostüm bir olsun en başta. Yeşil oka tıklayalım. Evet, kostüm birde bacaklarını birleştirmiş halde değil. Evet. Çok hızlı da olsa yürüyormuş gibi gözüküyor karakterim. Evet. Şimdi bunu yaptıktan sonra arka planımı değiştireyim. Ee, kedi karakterim şurada gitsin istiyorum. Burada yürüsün. Değişiklikler yaptığım için diziler kısmından hemen şunu da değiştiriyorum. Hareket kısmına geliyorum. Buradan başlasın ve bu kostümde olsun. Yeşil oka tıklıyorum. Evet. Kedim her yere doğru gidiyor. Şimdi bu işlemleri yaptıktan sonra kedi karakterime bir de süzülme işlemi yaptıracağım. Süzülme işlemi nedir? Şimdi onu göreceğiz. Yeşil oka bir tıklayalım. Karakterim doksan yönüne de dönsün. Evet, güzel. Şimdi yapacağım işlem, şunları şöyle daha iyi görün diye şöyle birleştireyim. Hı. Şimdi yapacağım işlem şu. Ben karakterimin, e, üzerine tıkladığım zaman olsun, yani kukla tıklanınca olsun, e, mekanı burasıydı, yeşil oku tıkladığım zaman şuraya doğru bir süzülme işlemi gerçekleştirsin istiyorum. O zaman bir saniyede şu anda olan kısmı yüz doksan ikiye yüz yirmi sekiz kısmına süzülme işlemi gerçekleştirecek. Yeşil oka tıkladım, mekanına gitti, üzerine tıkladım. Evet, süzülme işlemi böyle bir şey. Ee, önce buraya süzülsün, arkasından mesela şuraya süzülsün istiyorsam arkasına bunu ekleyelim, bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz.
Hop, oraya gitti. Sonra arkasından da şuraya süzülsün isteyeyim. Ve en sonda buraya süzülsün. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Evet, demek ki, e, bir proje oluştururken bunu kullanırsak güzel görüntüler elde edebiliyoruz. E, onun dışında, e, şurada hareket bloğunda bakmamız gereken şeylerden bir tanesi fare, fare okuna doğru dön ve fare okuna gittiği iki tane bloğumuz var. E, bunları ilerleyen derslerimizde daha ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Bu Agar nokta i o için, e, öğrenciler çıldırıyor <laughs> ve şu fare okuna doğru dönü çok kullanıyoruz orada ve çok güzel sonuçlar alıyoruz. E, o zaman bunları daha sık kullanacağız diğer projelerimizde. O zaman daha ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Bir sonraki dersimizde X ve Y koordinatları hakkında, e, daha çok konuşacağız. Onun dışında olaylar kısmındaki tuşlarımız, yani şu üçlü kombini, e, görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde haberler, hareketler, e, ve görünümden ve kontrolden birazcık daha kullanarak projemizi geliştireceğiz. Şimdilik ikinci videomuz bu kadar. Siz yine dediğim gibi geçen videoda da, e, bu tuşlara bakarak ve bu web sitesinde bir, e, account oluşturarak, yani buraya kayıt olarak, e, çeşitli uygulamalar yapmaya başlayabilirsiniz artık. Dediğim gibi bunlar aslında çok kolay. Deneye deneye de bulabileceğiniz, kendinizi geliştirebileceğiniz şeyler. E, o yüzden hepinize iyi çalışmalar diyorum. Hoşça kalın.